Soru doksan yedi. Tedavi olmayı terk edip ölen kişi sorumlu olur mu, intihar etmiş sayılır mı? Cevap. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta, tedavi olunuz, çünkü Allah her hastalık için bir deva ilaç ve tedavisini yaratmıştır, bundan sadece ihtiyarlık müstesnadır, buyurmuş, kendisi de hastalandığında tedavi olmuştur. Bununla birlikte Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem vefatıyla sonuçlanan son hastalığında ilaç kullanmadığı da bildirilmektedir. Konuya ilişkin deliller ışığında fakihlerin çoğunluğu genelde tedavinin sünnet, mendup veya müstehap, iyileşmenin kesin göründüğü durumlarda ise vacip, bu durumda tedaviyi terk etmenin de mekruh olduğu kanaatine varmıştır. Bazı fakihler ise, tedavi ve tevekkül ilişkisi konusunda şöyle bir ayırıma gitmiştir: hayati tehlike içinde bulunup fayda vereceği kesin görülen tedavi yöntemlerine başvurmamak haramdır. Zira bu tutumun tevekkülle ilgisi yoktur. Kan aldırma ve müshil kullanma gibi hastaya faydası kesinlik taşımayan yollarla tedavi olmak tevekküle aykırı değil, caizdir. Dağlama ve okuma gibi faydası vehme dayalı yöntemleri terk etmek ise tevekküle daha uygundur.